Oyna da yavrum oyna.
Asya'ya bak.
Oyna oyna.
Asya'ya bak.
Huhu! Bir, iki, üç hadi. Asya sen de bize katıl.
Oynuyor.
Yakalamaç. Oyna yavrum oyna.
Anne, anne yavrum, anne, anne yavrum,
Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna.
anne yavrum, oyna, anne yavrum, oyna.
Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Hadi hızlanalım. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Hop hop hop. Hop hop. Haydi. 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 Haydi.
Haydi, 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 haydi.
Haydi. Hadi. Uhu. Haydi. Haydi. Asya kaç. Asya kaç. Zeynep geliyor. Aslan kaç. Para para pum. Aslan kaç. Para para pum.
Ben geliyorum.
Aslan. Zeynep geliyor, kaçın. Aa, yakalayacak bizi. Zeynep bizi yakalama. Asya hızlı olmalıyız. Zeynep bizi yakalayacak. Hadi. Ay. Zeynep bizi yakalayamaz ki. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Zeynep bizi yakalayamaz ki. Kaç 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 kaç. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zeynep bizi yakalayamaz ki. Yoruldun mu? Dinlenelim o zaman, mola. Ah, yorulduk.
Ben yoruldum.
Ben de yoruldum. Sen de yoruldun mu Zeynep?
Evet ama da yorulmamış.
Yoruldum diyor.
Ben de yoruldum.
Bak yoruldum diyor. Sen?
Ben yoruldum.
Aa,
İstersen aşı buraya oturabilir.
Asya sen yoruldun mu?
Hı hı.
Otursana biraz dinlen.
Benim
Zeynep sen de gel yanımda dinlen.
Şu yanımda oturabilir bak. Şu yanında yat.
Öyle mi?
Evet.
Ben dinlendim.
Ben de yendim.
Sen de mi dinlendin? Sen Zeynep dinlendin mi?
Evet.
O zaman oynamaya devam edebiliriz.
Ama ben yorgunum. Kalkamam.
Ya sen Zeynep yorgunmuş, kalkamazmış. Asya sen yorgun musun?
Hı hı.
Yorgun değil misin? Dinlendin mi?
Dinledim.
Yaşasın. Sen de yap yaşasın.
Açacağım.
O zaman oynamaya devam edelim. Hadi. Buradan tırmanmak yok. Hadi bak kaydıran merdivenlerine çık. Asya, Asya, Elis, Asya, Elis, Asya, Elis.
Anne yavrum bana, anne yavrum anne yavrum.
Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna.
Kalkamam. Ben yorgunum.
Aa, Zeynep yorgunmuş kalkamazmış. Zeynep yorgunmuş kalkamazmış. O zaman biz oynayalım.
Sana.
Hadi ElizAsya. Kay beni yakala.
Zeynep. Zeynep mı?
Hadi düşme. Dikkatli.
Zeynep anne mi?
Oynamıyormuş.
Dinlendim.
Aa, Zeynep dinlenmiş, yaşasın. Hadi Asya beni yakalayamazsın ki.
Zeynep, Zeynep açıyor mu?
Evet Zeynep de oynuyor. Asya beni yakalayamaz ki. Asya beni yakalayamaz ki. Ebe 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 ebe. Aha Zeynep ebeledi. Sarılın sarılın sarılın. Kardeş sarılması. Hoppa.
Ay neler oluyor orada? Ben de geleceğim sizin yanınıza. Ben de ben de ben de. Ben de sarılacağım size. Gelin sarılalım. Ay çok tatlısınız ya. Düzgün sarılalım ama düzgün. İnelim aşağıya. Aşağıya in. Zeynep'in canını acıtırsın böyle. Asya in aşağıya. İn gel. Gel gel gel. Aa, sizi çok seviyorum. Sen de sarıl abla. Zeynep ablası öyle değil Asya. Önden sarıl. Ha şimdi sarıl. Sarıl. Oley! Uhu! Uhu! Ay bunlar ne kadar tatlısınız siz ya. Ay siz ne kadar tatlısınız ya. Hadi oynamaya devam edelim mi?
Evet.
Şimdi Zeynep beni yak- ya da ben seni, Zeynep seni ben yakalayayım mı?
Evet.
O zaman hazır ol. Seni yakalamaya geliyorum. Geliyorum şimdi, kaç. Kaç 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 kaç. Ebeleyeceğim seni. Buradan mı kaçacağım? Geliyorum şimdi ebelemeye seni. Na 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 na.
Asya, İnci bebeğin yanına çıktı.
Aa, Asya İnci bebeğin yanına mı gitti?
Evet.
Ah Asya.
Asya, Asya. Anayım, alayım, alayım.
Alayım alayım. İnci bebek uyuyordu hani. Hmm. Uyandı mı? Hmm. Vaa!
Aldım.
İnci bebeği aldın çak. O zaman hadi İnci bebeği kaydırağa çıkar kaysın. Hadi bakalım İnci bebeği bekleyelim aşağıda. Hadi İnci bebek gel. İnci bebek, İnci bebek, İnci.
Ama yukarıda bekleyin, tamam mı?
Buradan tezahürat yap. ElizAsya in. İnci bebeği buradan. Gel. Gudu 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 gudu. Ay yakaladım Asya'yı. Asya şuraya çık, İnci bebeği çak. Tezahürat yap. Aa kaydı İnci bebek. Aa Zeynep beni bir daha. İnci bebek diyor ki beni bir daha kaydırır mısın Zeynep abla? Hadi bakalım kaydır.
Tamam, bir daha.
İnci bebek, İnci bebek, İnci bebek, İnci bebek.
Kaydıralım, ne demek?
Geliyor. Uhu, tuttum İnci bebeği, yakaladım. Yaşasın. İnci bebek buradan çıkamazsın, geri gel. Hayır, seni Zeynep abla bindirsin. Kaydırağa bir daha binmek istiyormuş Zeynep ablası.
Tamam.
İnci bebek, İnci bebek, İnci bebek, İnci bebek.
Ne demek? İnci bebek, inci bebek, inci bebek.
Uhu, yakaladım. Hoppala, hoppala. İnci bebeğin pijamaları üstünde. Ah Asya düşersin, dikkat etmelisin. Asya, Zeynep İnci bebeğin pijamaları üstünde kalmış. Elbisesi nerede?
Kurumuş. Bak getirip getiriyorum.
Ha, yıkadın astın, kuru, kurudu mu?
Evet.
Tamam hadi. Evet, gördüğünüz gibi Zeynep İnci Bebeğin kıyafetini yıkayıp asmış.
Açamadım.
Bir de kurumuş.
Açamadım, açamadım.
Gidip kapıyı açamadın mı? Hmm, kim yardım etse sana? Hmm, hmm. Kim yardım etsin sana?
Sen.
Ben mi?
Evet.
İnci Bebek mi? Ben mi?
Evet.
O zaman geliyoruz İnci Bebek'le sana yardım etmeye, kapıyı açmaya. Ya da İnci Bebeği giydirmeyelim. Gelin. Başka bir şey yapalım. Asya sen de gel.
Getir, giydirelim üşümüş.
Üşümüş mü?
Evet.
O zaman biz de pijamalarımızı giyelim. Ne dersiniz?
Ama oynayalım. Sonra yatalım olur mu?
Oynayalım yatalım olur. O zaman bugünlük, bu akşamlık bu kadar. Tamam mı? Gidip pijamalarımızı yıkayalım. Gel Asya. Gel bakalım kucağıma. Aferin kızıma. Zeynep sen de gel.
Sen de gel.
İnci Bebek sen de gel. Gel yanıma. Şuraya doğru el sallayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz birazdan uyumaya gidiyoruz.
Bir birazdan uyumaya gidiyoruz. Bay bay.
Uyumaya giden çocuklara iyi geceler.
İyi geceler.
Mua. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hadi hoşçakalın.
Hoşçakalın. Oo, benim tatlı kızlarım benim ya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman.